Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Isparta'da Çay ve Ötesi kafedeyiz. Nargile incelemesi yapıyoruz. Bayağıdır buraya gelmek istiyorduk. İnceleyecektik, görüşüyorduk. Kısmet bugüneymiş artık. Arkadaşlar dışı bayağı ilgi çekiyor. Bayağı güzel bir süslemesi var dışında. Hoşumuza gidiyordu ama içine girip de bir görmek, gezmek, oturmak nasip olmamıştı. Bugün geldik. Arkadaşlar buranın içini çok beğendim. Bu konsept on numara olmuş. Bu oturduğumuz koltuklar felaket rahat. Tekli oturabileceğiniz sandalye tarzında koltukları var. Onlar da çok rahat. Yani özellikle oyun masalarındaki koltuklar tekli. Onlar bile hani çok rahat. Bizim bayağı hoşumuza gitti. Kafenin içi de bayağı aydınlık. Hani sizi rahatsız etmiyor, boğmuyor. Yani ferah bir ortamı var. Rahatsız olduğum konu en başta yerdeki ahşap zemin. Ee, yanından geçen biri olduğunda bayağı bir nargileyi sallıyor. Közler yer değiştiriyor. Ee, Bundan önce bir kafede de bahsetmiştim aynı şekil. En çok rahatsız eden durum o oldu ama tabii bu da küçük bir şey. Bunun dışında biraz ortam soğuk. Ee, Belki şu an ısıtmayı tam açmadılar, daha aktif etmediler Isparta tam olarak soğumadığından dolayı. Bir tek hafif bir üşüme hissediyorum. Biraz sıkıntı çektiğim konuda bu. Onun dışında arkadaşlar nargile çok güzel. Bize iki tane nargile hazırladı. Biz buraya haberli geldik. Normalde çoğu kafeye habersiz gidiyoruz. Bugün haberli geldik ve geldiğimizde dedik ki yapabildiğin en güzel karışımı abi getir. Biz bir deneyelim. Şimdi iki tane karışım getirdi. İkisi de kendi spesiyali. Bir tanesinin ismi Solo Türk. Bunu da daha önceki videolardan birinde hatırlayabilirsiniz. Öteki de Mars. Valla şu an ben Solo Türk içiyorum. Gayet güzel. Yani ben içimde hiçbir sıkıntı görmedim. Meyveliyle de geliyor. Üste dört beş kat bir folyo var. Takımlar çok güzel. Azeri takımında geliyor. Bizim hediye ettiğimiz, çekilişle verdiğimiz Azeri takımlarında geliyor. Felaket hoş görünüyor. Az sonra takımları da çekeceğim zaten. Ee, takımlar muhteşem, efsane yani. Bu kadar güzel takım olan e, bir kafeye rastlamadım şu ana kadar gittiğimiz mekanlar içinde. E, takımlar çok hoşuma gitti. Marpuşlar da gayet güzel. Baya bunlarda da bir tat sinmesi, bir koku sinmesi e, şu an için almadım. Solo Türk'ü daha önce içmiştim zaten. E, net bir şekilde onun aromasını alıyorum. Arka plandan gelen rahatsız edici bir tat, e, bir koku yok. Yani nargile şu an için cidden on numara. Bir de közlerle ilgili bilgi vereyim. Onunla çok üstünde durmayacağım artık. Bazı arkadaşlar çok fazla meşe kömürüne odaklanıyorsun dedi. Bugünlük artık şansımıza mıdır nedir bilmiyorum. Standartta burası tamamen meşe kömürü takdim ediyor nargilelerle birlikte. Ama bugün bizim şansımıza meşe kömürünün bittiği güne denk gelmişiz. Ondan dolayı küp közlerle nargileyi bize takdim ettiler.
Ama şu an için cidden aroma o kadar hoşuma gitti ki o meşe kömürünün eksikliğini gayet güzel bir şekilde kapatmış. Yani ona takılmıyorum şu an. Onun dışında benim en çok hoşuma gittiğim şey buzlu marpuç değil. Bu takımların üstündeki buz haznesini özellikle doldurmaları beni çok mutlu ediyor. Hem de o buzlu marpuştaki buzdolabına attıkları o koku sinmesi olmuyor. Direkt buz o ferahlığı daha net ve daha güzel bir şekilde veriyor. Ondan sonra nargilenin üstünde göreceksiniz zaten. Alt hazne dolu ve daha hoş bir görünüm olsun diye üst taraflara da buzu yaymışlar. Benim çok hoşuma gitti. Yani zaten takım o kadar güzel ki o buzlarla ve üstündeki o küçük greyfurt parçalarıyla falan gayet bence güzel, hoş bir görüntü oluyor. Onun dışında arkadaşlar fiyatlar burada benim fiyat politikası çok hoşuma gitti. Ciddi ciddi her yerde böyle olması lazım. Şimdi arkadaşlar burada iki tip fiyat ödeyebileceğiniz nargile türü var. Bir tanesi direkt lülede isterseniz yirmi beş liraya geliyor. Hangi aromayı, hangi karışımı isterseniz spesiyelini söyleyin, isterseniz ben üzüm nane içeceğim, isterseniz sadece üzüm içeceğim deyin. Fiyat yirmi beş lira lülede geliyor. Eğer meyve lüle olsun derseniz meyve lülede fiyat otuz lira oluyor. Bunun dışında az sonra zaten nargileci arkadaş da gelecek. Onunla da bir röportajında bir sohbet yapacağız. Farklı tip işte greyfurt dışında karpuzdur, ananastır. Bunları da lülede kullanıyor mu? Onları da öğreniriz. Fiyatlarını ondan direkt öğreniriz. Ben nargile'de fiyat politikasını çok beğendim arkadaşlar. Yani emin olun bütün kafelerde bu şekilde olması lazım. Ya zaten Starbucks'dan yok elli lira alalım, yok Kentucky'den kırk beş lira alalım gibi şeyler rahatsız edici. Benim hoşuma gitmiyor. Ya da şöyle yapıyorsunuz. Mesela Kentucky'nin bir aromasını beğeniyorsunuz. Onunla atıyorum El Fakir'in farklı bir aromasını karıştıracak oluyorsunuz. Bu sefer sizden Kentucky fiyatı çekip Kentucky fiyatı alıyorlar. Yani bu e, benim çok hoşuma gitmiyor. Ama burada gayet güzel bu aromaların hangisini isterseniz, hangi marka isterseniz şu an ellerinde konuştuğumuz kadarıyla beş farklı aroma var. E, Gixom, Buta, Şerbetli, Azur ve Fumari var arkadaşlar. Bu beş aromayı kullanıyorlar. E, ama Fumari ile ilgili fiyat politikasını bilmiyorum. Fumari'nin fiyatları bayağı yüksek. Ondan sonra muhabbet ederken arkadaşa sorarız. Ondan onun bilgisini alırız. Arkadaşlar bunun dışında çay fiyatları üç lira. Tiryaki diye ayrı bir çay fiyatı var. Onu gör, onu da az önce sipariş ettik. Onda çay bardağı biraz küçülüyor. O da iki lira. Kahve fiyatları yedi lira. Limonatalar sekiz buçuk liraydı. En düşüğü tabii. Standart klasik limonata sekiz buçuk liraydı. Fiyatlar bu şekilde arkadaşlar.
Fiyatlar da Isparta şartlarında gayet uygun. Yani içecek fiyatlarında sıkıntılı bir şey rastlamadım. E, nargile fiyatları zaten çok iyi. Yani Isparta'da meyve lülede otuz lira alan başka yer olduğunu düşünmüyorum. Yani zaten gittikçe onları da tek tek inceleyeceğiz. Oralarda da gördüğümüzde size bilgilendirme yaparız ama yani nargile'de özellikle fiyat politikası benim çok hoşuma gitti. Bunun dışında arkadaşlar daha önce de söylemiştim. Isparta'da kafelerin yoğunlukla bulunduğu yerler çarşı merkez ve İyaş tarafı, yani otogar tarafı. Şimdi bu Çay ve Ötesi kafe otogar tarafında bulunuyor arkadaşlar. Burası bayağı bir kafe bakımından zenginleşti artık. Bayağı bir çeşitlilik var. Artık çarşı merkezde bu kadar seçkin nargile kafeleri çok fazla göremiyorsunuz. Zaten bir tanesini inceledik. Bir iki tane daha var. Onlara da gitmeye çalışacağız. İncelediğimizde onlardan da haberdar olursunuz. Cidden özellikle iç mekan olarak en güzel kafelerinden birisi olmuş burası. Koltuklara bayıldım. Koltuğu çok rahat. Yani en başta da söyledim ama tekrar üstüne basıyorum. Şu an ben koltukta çok rahat bir şekilde oturuyorum. Arkadaşlar onun dışında şimdilik aklıma gelen başka bir şey yok. Bir de Gözde'ye vereyim. Gözde de şu an Mars spesiyelini deniyor. Bir de o yorumlarını söylesin. Ondan sonra ben tekrar mikrofonu alacağım.
Arkadaşlar merhaba. Bugün Çay ve Ötesi'ndeyiz. Biz daha önce Şahin de dediği gibi bu kafeye hiç gelmedik. Dışarıdan güzel görünüyor ama hiç denemedik. Mekanın arka kısmı varmış meğerse. Önden görünmüyor burası. Bayağı hareketli, kalabalık da oluyor. Okey oynayacağınız yerler de var ayrıca. Bir dört kişi gelip okey dönerken nargilenizi de çekebilirsiniz. Mekan güzel. Ben mekanı bayağı beğendim gerçekten. Biz nargile içerken koltukların rahat olmasına çok e, dikkat ediyoruz. Çünkü biliyorsunuz nargile keyif işi. Koltuklar da acayip rahat. Okey oynayacağınız masalar bile o kadar rahat ki ko- normal diğer kafelere gittiğimizde nargile içmek için oturduğumuz koltukları okey oynamak için koymuşlar yani. Bayağı güzel. Arkadaşlarınızla dediğim gibi toplanıp buraya gelip bir okey dönerken nargilenizi çekebilirsiniz. Bize bugün iki nargile yaptılar arkadaşlar. Bir tanesi Mars, bir tanesi Solotürk. İkisi de kendi özel karışımı. Buta ağırlıklı karışımlar bunlar. Ben Mars'ı daha çok beğendim. Solotürk'ü de Şahin çok beğendi. Dediğim gibi nargileler bayağı güzel. Şahin de beğendi zaten. Gelip buraya nargilesini test edebilirsiniz. Ortam da çok güzel. İçeceklerin fiyatları uygun. Nargilelerin fiyatları uygun. Nargile fiyatlarını Şahin biraz e, bahsetti. E, iki tip fiyatı var. Ya toprak lülede içersiniz ya meyve lülede içersiniz. İçine koyduğu tütünün markası hiç önemli değil. Adamlar tek fiyat. Toprak lüleye yirmi beş diyor, meyve lüleye otuz lira diyor. İstediğiniz bir aroma varsa özellikle içebilirsiniz ama ustaların elinden nargile içeceğimizde abi fresh tatlar seviyoruz sen ayarla diyoruz. Biliyorsunuz zaten bizim tarzımızı. Biz bunları da ona bıraktık. Özellikle şunu içeceğiz demedik ama fresh tatlar seviyoruz dedik.
Biraz rahatsızım, ona rağmen içiyorum. Biz spesiyallerini çok beğendik. Dediğim gibi ben nargileyi beğendim arkadaşlar. Kafenin ortamını da beğendim. Şu an biraz üşüyorum. Hasta olduğum için de olabilir. Ee, bir de yukarıdaki camları açıyorlar mecburen. Tek sıkıntı insanlar geçerken biraz közleriniz oynuyor tahta zemin olduğu için. Benden yorum bu kadar. Bu arada puanlama yapayım ben. Ben on üzerinden on veriyorum arkadaşlar. Yani kısabileceğim bir yer yok. Çünkü biz nargileyi test ediyoruz. Evet, ortamdan da bahsediyoruz ama özellikle konseptimiz nargile olduğu için nargile ile ilgili benim hiçbir sıkıntım yok. Gerçekten ben çok beğendim. O yüzden puanım on üzerinden on. Bakalım Şahin kaç puan verecek?
Şimdi Talih abi de geliyor. Onu da muhabbet edeceğiz. Şimdi arkadaşlar ben nargileden çok memnun kaldım. Ortamdan memnun kaldım. Yani şu an spesiyalleri de çok güzel. Takımlarına bayıldım özellikle. Yani çekerken arada takımlara gözüm kayıyor. Hatta Gözde bir de takımları göstersin şöyle. Görün onları da. Biz şu an kafenin arka tarafındayız arkadaşlar. Burası biraz daha sakin ön tarafa göre ve buradaki koltuklar çok hoşumuza gitti. Ö- özellikle buraya geldik, ondan burada oturduk. Ee, şimdi bir de Talih abi gelsin. Onunla bir görüşelim. Hatta geliyor kendisi. Abi sen de gel. Merhaba abi. Geç otur abi. Bir de seninle muhabbet edelim. Abi ben de memnun oldum.
Memnun oldum geldiğinizden.
Valla özellikle şu an geç geldiğime çok pişmanım. <laughs> Hazırladığın nargileler on numara. Ben spesiyallerini cidden beğendim. Mars'ın olsun, Solo Türk'ün olsun. Ee, zaten Talih abi de Azad'ın abisi. Ee, bazı şeyleri, spesiyalleri ortak. Mesela Solo Türk ortak bir spesyal. Ama Mars'ı sadece burada içebilirsiniz arkadaşlar. Sadece Talih abi de var. <laughs> Mars'ı da denedik bugün. Şimdi Talih abiye de mikrofonu verelim. Söylemek istediklerini bir ondan duyalım. Ondan sonra aklıma takılan birkaç soru var. Onları da kendisine yönelteceğiz. Abi sen söylemek istediğin neler var? Bir de onlardan bahset.
Hmm, öncelikle söylemek istediğim e, şu an içtiğiniz nargile tam böyle ben istediğim gibi olmadı. Aniden geldiğiniz için ben biliyorsunuz önceden de çekimden önce söyledim size, video şeyle meşe közüyle ben yapıyorum nargileleri. Meşe közünün tadı tam farklı. Biz e, yıllarca meşe közüyle çalıştık. O yüzden on üzerinden size on verirseniz ben bozulurum, tamam mı? O yüzden bir dahaki seferde inşallah meşe közüyle yaptığım daha iyi spesiyalleri size sunacağım. Söylemek istediğim tütünler, tütün konusuna gelen ben en iyi E, sevdiğim tütün Fumari'dir. Yani kendimin istediğim tütün Fumari'dir. Ama şimdi onun burada fiyatları uçuk. O yüzden tütünlerle çalışmaya özen gösteriyorum. Ama a, kalitesiz tütünlerden hiçbir zaman elimi bile sürmem. <laughs> Yani onu da söyleyeyim. Çünkü bu benim işim. İşim, herkes beni tanır, bilir. Kullandığım tütünler genellikle butadır. Alfakmah'tır. Alfakmah tütünleridir.
Bunu ilk defa duyuyorum. Az önce videoda da söyleyemedik.
Hmm, Alfakmah.
Ee, bununla ilgili de bilgi versene abi. Hangi aromalarını özellikle tavsiye ediyorsun?
Abi yani e, benim e, tütün diye takıntım yok. En iyi tütün diye bir şey de yok. En iyi tütünün, yani en iyi e, fabrikanın ürettiği en iyi tattır. Tad var.
Tabii.
Yani kötü tütün diye bir şey yok. E, aynen aynen.
Her markanın belli başlı aromaları vardır, güzel olan.
Mesela Alfakma'nın kavunu, e, sarı kavunu. E, Fumari'de böyle öyle kavundan tad alamadım yani. O daha güzeldi.
O kadar diyorsun yani.
Aynen. Alfakma'nın tadları tam farklı.
Ben ilk defa duydum burada. Senden duydum abi. Daha öncesinde duymamıştım Alfakma'yı.
Aynen.
Bir de sana sormak istediğim bir soru var abi. Şimdi bize Greyfurt'la getirdin. Greyfurt dışında farklı meyveler de kullanıyor musun lülelerde? Onların fiyatları neler? Onlarla da bilgili bilgi ver. En azından geldiklerinde arkadaşlar onları da seçebilsin, senden isteyebilsinler.
Bütün meyveleri de yapıyorum ben. Greyfurt'ta. Greyfurt artık benim için normal bir şey. Yani lüle gibi kullanıyorum.
Şu an elinde var mı?
Yani ne? Mesela neydi?
Yani mesela ananas lüle yapıyor musun?
Kabuğunda mı?
Ananasla hazırlıyor musun?
Ananas yapıyorum mesela. Ananas farklı yapıyorum. Ya.
Onun fiyatı ne kadar? Mesela birisi gelip senden ananas lüle istiyorum derse.
Abi ananasın fiyatının üzerine eklerim ben.
O da
Çünkü insanlar mesela biliyor mesela ananas şimdi e, piyasada ananas on beş liraysa on beş lira üzerine eklerim. Ananasın fiyatını eklerim üzerine biter.
hı. Ama her zaman elinde mevcut yani. Ananasla da gelip içebilirler.
Aynen yani ananastır, karpuzdur, kavundur. Yani muzda bile muzda bile yap, yaptığım var.
Mevsimden dolayı muhtemelen
Bu şekilde. Meşe közünde nargile yap, yapılması da tam farklıdır abi. Onu da söyleyeyim.
hı hı.
Meşe közünde mesela bu küp közlerin sıcaklık, sıcaklık derecesi yüz seksen derece.
Hı hı.
Biliyoruz. Üzerinde de yazılı. Meşe közünde yirmi derece aşağı. yirmi derece aşağı, daha aşağı.
Ha, daha az.
O yirmi derece nargilenin ve tütünün yanmamasını sağlıyor. Üzerinde sürekli küllendiği için kendi sıcağını sanki kendini tutuyor. Bu şekilde tütün e, yakmıyor. Yakmaya yavaş yavaş yanıyor. Bu sebeple bu da e, nargilenin daha çok gitmesini sağlar. Yani iki saat, iki buçuk saat tadını koruyan yani böyle nargile, nargileler var. Bu, bu bir efsane değil hakikaten de bu böyle var yani.
Peki abi bir de arkadaşlara mesela kendi spesiyallerinden vermek istediğin bir tüyo var mı? Yani en azından bir tane size karışım söyleyeyim. Çok memnun kalacaksınız. Evde deneyebileceğiniz bir şey var mı? Söyleyebileceğin.
Tabii ki var. Yani sayın.
Mesela en azından bir tane bir tüyo ver, öner arkadaşlara.
Ha, tamam söyleyeyim mesela ev tütününüz varsa, eğer tütününüz varsa, butanın portakalı varsa, Portakal e, ve limon, bal, bir de nane.
Onların da bir
Bu çok güzel bir tadı vardı.
Bunların hepsi Bhutan'ın değil mi?
Yok, bal başka tütün. Bal başka.
Hangi markanın?
Başka fark etmez. Balın kokusu tadı gelsin de. Yani balın bal orada çok az kullanılıyor. Portakal, limon, bal, bir de nane benim çok hoşuma gidiyor. Sonra Alfakman'ın marakuya diye tütünü var.
Hı hı.
Azeri nargileciler daha iyi bilir. Aa, sizde çarkıfelek meyvesi kesiyor. Onu internetten araştırdım ben.
Hı hı.
Ee, çarkıfelek meyvesini e, o Alfakman'dan alacaksınız. Ee, çarkıfelek meyvesi, ondan sonra e, limon, e, nane, bir de jasmin. Sizde yasemin diyorlar. Bu dört karışımı bunlar da, bu da benim çok hoşuma gidiyor.
Abi başka önermek istediğim, mesela geldiklerinde ben şu karışımıma çok güveniyorum, özellikle bunu isteyin, kesinlikle pişman olmazsınız dediğin hangi spesiyelin var? En iddialı olduğum karışımım bu arkadaşım. Geldiğinde bunu iste dediğin, çoğunluğun yani genel olarak her takdim ettiğim kişi bunu beğeniyor dediğim bir spesiyalim var mı?
Öyle, öyle abi spesiyal var. Bunu söyleyeyim. Öyle spesiyale göre öyle bir şey sunacaksınsa, öyle bir tat sunacaksansa o tat çok hafif olacak. Çünkü ağır olursa bir, bir insanın hoşuna gitmeyebilir oradan. Ya tadı da böyle şey olacak.
Hı hı.
Normal bir tadı olacak.
Mesela hangi spesiyelin abi o?
Benim öyle spesiyalim şey, şimdi Eleven yapıyorum burada. Eleven, on bir, on birinci tat. O şimdi abi bir kafana göre bir iyi nargile yap getir dedikte onu yapıp getiriyorum.
Onu yapıp getiriyorsun.
Yani şimdi on müşteriden hemen hemen onun hoşuna gidiyor o tat. Yani abi böyle daha tadı böyle biraz hoşuma gitmedi. Eskisi daha iyidir demediler yani.
Ha, bunu da bayağı beğenen oldu diyorsun abi.
Ki o da oluyor. Öyle haller de oluyor. Ha, onu bir şeyde yaşadım işte. on yıllık nargile, nargile hayatımızda onu da yaşadık. Yani mesela bunlar şeyden kete kete geldi. Yani işte onlardan biri Eleven'dır. Çok güzeldir. Ee, sonra Medcezir diye karışımım var benim. Onun kafede çalışıyorum.
Hı hı.
Onun, onun ismini yaptım onu. Onu da yani onu da on insandan on biri seviyor yani o şekilde. Herkesin hoşuna gider.
Anladım. Bunları gelip benden isterlerse pişman olmazlar diyorsun abi.
Yani pişman olmazdı.
Aynen. Kaç yıldır nerede çalıştın bir daha abi?
Abi ben
Nerelerde çalıştın?
ben Mersin'de çalıştım.
Mersin'de.
Mersin'de çalıştım. Ben, e, sonra burada çalıştım. Abi çok Türkiye'de çok böyle e, gezmedim. E, gel, genel olarak ben Azerbaycan'da yaptım.
E, genel olarak Azerbaycan'da yaptın yani bu işi. Kaç yıldır yapıyorsun abi?
Abi yak, bu yıl on yılım oluyor. Bu yıl on yılım oluyor aynen.
on yıl oluyor.
Bu yıl on yılım oluyor.
on yıldır çalışıyorsun yani işi.
Klaplarda çalıştım. E, deniz kenarlarında bir şeylerde, beachlerde. Hepsinde hepsinde nargile.
Hepsinde nargile üstüne.
Deniz kenarı mesela yapış, nargile yapışı tam farklıdır. Mesela folyo kaldırıyorsun ya. Bu daha yukarı kalkar mesela. Yukarı kalkması rüzgardan şey yapması. Nargilenin delikleri farklı atılıyor deniz, deniz kenarında olup yakmasın diye.
Hı hı.
Deniz kenarında yapılan nargile tam farklı. Klapta yapılan nargile tam farklı. Hakikaten de bunlar çok küçük bir detaylar ama nargilenin iyi olmasına çok büyük etkileri var. Çok büyük etkileri var ve o, ne yazık ki bazı insanlar onları çok önemlemiyor. Çok nargileciler yani. Yeni piyasaya gelenler.
Hı hı.
Onlar da E, sonra söylüyor ki o mesela sonradan yavaş yavaş ben hala yeni yeni şeyler mesela kendim için yeni yeni şeyler e, keşfediyorum mesela. Yani anlatmaktan çekinmem yani bu benim sırrımdır falan diye bir şey yok.
Kendimi geliştiriyorum diyorsun. Ben nargileyi yapıp bırakmıyorum, her şeyle ilgileniyorum diyorsun değil mi abi?
Yani etkiler nargile. Abi nargile yapıp bırakmıyorum.
Baştan sona közüne kadar.
Nargile yapıp bırakmıyorum. Sonuna kadar takip edeceksin. Hatta dışarıdan müşteri nasıl içeceğini bile tavla oynuyor mu bu adam? Ve tavla olduk nargileyi bırakacak mı? Ve alıp sen o nargileyi közünde ikide bir iki fırt içip atman ve ona vermen lazım. Yani bunlar çok yani dikkat ince detaylar izle, izlesi e, nargilecinin izlemesi gereken bir şeyler.
İnce detaylar diyorsun, dikkat edilmesi gereken.
Yani bunu söyleyebilirim.
Abi çok teşekkür ettim abi.
Veya anlatam anlatam bitmez. <laughs> Rica ederim geldiğinizden.
Bizi misafir ettin. Burada bize bilgilendirme yaptın. Valla nargilen de on numara. Biz çok beğendik.
Teşekkür ederim abi.
Ama dediğin gibi ben şu an nargilene on üzerinden dokuz veriyorum ki daha iyisini göreceğiz inşallah.
İnşallah abi.
Seninle daha iyisinin videosunu da çekeceğiz. E, Talih abinin de buradan sözü olsun. Nargile nasıl yapılır tarzında bir video çekeceğiz. Hem natural hem de standart lülede e, bir video çekeceğiz arkadaşlar. Bir de bir söz daha aldım.
Natural nargile nasıl yapılır? Natural nargile yani. Nargilesiz nargile. Nargile olmayacak, takım olmayacak. Sadece meyveler ve meyvelerin de içinde bir şeyler, sadece meyvelerden farklı başka bir şey kullanmayacak, kullanılmayacak.
Bir de arkadaşlar bir söz daha aldım. Tömbeki de hazırlayacağım dedi. <laughs> Tömbeki nasıl yapılır videosu da çekeceğiz Talih abiyle.
Demek ki
Buradan ben bu sözü de özellikle kameranın önünde verdiriyorum ki bir unutma falan olmasın.
bu arada ikimiz de sigara içmiyoruz. <laughs> Ama sizler için yaptık.
Aynen. Arkadaşlar tömbeki muhtemelen ben içmeyeceğim. Talih abi içip kendisi artık anlatacak size. Ama en yakın zamanda inşallah onun da videosunu çekeceğiz. Şimdi Talih abiye ben çok teşekkür ediyorum önünüzde.
Rica ederim.
Abi çok sağ ol her şey için.
Sağ olasınız. Beklerim yine.
Ben biraz daha devam edeyim. <clears throat> Arkadaşlar ben biraz da kendi gözlemlediklerimi size anlatayım. Cidden biz geldik geleli burada iki kere Talih abi kendisi geldi, közlere baktı. Onun dışında da bir arkadaş göz attı, böyle közleri kontrol etti. Köz problemi yok. Yani ben bu oturduğumuz bir saatlik süre boyunca hiçbir şekilde köz isteme ihtiyacı yaşamadım. Bununla ilgili de size bilgi vermiş olayım. Közle ilgili de problem yaşamıyorsunuz. Fiyat politikalarından bahsettik. Yani mekandan bahsettik. Arkadaşlar benim zaten Talih abi de kendi kullandığı çeşitlerle alakalı bilgi verdi. Benim daha fazla söyleyeceğim bir şey kalmadı. Ben on üzerinden dokuz veriyorum. O da işte Talih abi bu yaptığım çok içime sinmedi. Daha iyisini yapacağım inşallah dedi. Ben de bunun için on üzerinden dokuz veriyorum ama ben aromaları cidden çok beğendim. Yani ortam, kafe, mekan, işte şu an bulunduğu konum, takımları, oturduğumuz koltuklar, her şey çok hoşuma gitti. Dediğim gibi tek sıkıntı biraz ortam soğuk. Biraz üşüme, üşümem söz konusu. <laughs> Ondan biraz hafif bir rahatsızlığım var. Onun dışında yerlerin tahta olması, ahşap olması rahatsız edici. Yanından mesela bir çay getirip size servis ettiklerinde nargile takımları sallanıyor. Bu biraz rahatsız edici. Bunun dışında ben rahatsız edici bir şeyle karşılaşmadım arkadaşlar. Bunların da bilgisini vereyim size.
Bunun yanında gittiğimiz kafelerden kimse art niyet aramasın. Biz o an gidip para verdiğimiz, sipariş ettiğimiz nargileyi değerlendiriyoruz. Kimsenin ekmeğiyle oynamak, kimseye zarar vermek, kimseyi kötülemek değil amacımız. Yani bunda kesinlikle bir art niyet aramayın. Yani o an biz bir müşteri olarak gidip o an bize sipariş ettiğimizde takdim edilen nargileyi deniyoruz. Yani şöyle düşünün. İnternetten bir ürün aldınız. Bu eve geldi. Bunun inceleme videosunu çekiyorsunuz gibi bir şey. O an biz sipariş ettiğimiz ürünü bütün artısıyla eksisiyle size anlatmaya çalışıyoruz. Yani benim oradan o gittiğimiz kafeyi kötülemek ya da övmekle hiçbir karım olamaz arkadaşlar. Bunda kesinlikle art niyet aramayın. Bunu da özellikle not düşmek istiyorum. Yani biz o an ne gördüysek onu söylemeye çalışıyoruz size. E, tamamen kendi görüşümüz. Yani tutup da biz gittiğimizde böyle bir şeyle karşılaştık diye siz de karşılaşacaksınız diye bir şey de yok. Ona dikkat edin arkadaşlar. E, bir art niyet aramayın. Onun dışında bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bizi takip etmeyi, videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Her şey için çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Görüşmek üzere.